Halk Eğitim Müdürlüğümüz belediyenin e, imkanlarını e, kullanarak vatandaşa hizmet noktasında spor kursları, iş makineleri operatörlüğü, resim müzik kursları ve yabancı dil kursları olmak üzere çeşitli kursları e, Nazilli Belediyesi ile ortaklaşa bir protokol çerçevesinde e, vermeyi planladı ve dolayısıyla belediyemizde bir e, protokol imzalandı.
Sen vermezsen ayağından alırım. Kendini vermiyorsun. Bana dinlenmelisin. Bomba bir haberin peşindeyim.
Bugün bu protokolü basın mensuplarının huzurlarında, huzurunda beraber imzalayacağız e, ve şeye başlayacağız, kurslarımıza başlayacağız. Onun için bu projede, bu kurslarda e, emeği geçen e, hocalarımızı kutluyorum. Bu imkanı sağlayan Halk Eğitim'e ve Nazilli Belediyesi'ne huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ayrıca bu kurslara da vatandaşımızı davet ediyorum.
Çektin mi?
Ben her zaman söylüyorum. Hem Türkiye'de hem ilçemizde bir çelişki, iki, bir çelişki iç içe e, devamlı yaşanıyor. Bu çelişki çok yoğun bir işsizlik var ve bu yoğun işsizliğin içerisinde de kalifiye eleman sıkıntısı var. Bu bir çelişki. Dolayısıyla bu çelişkiyi düzeltmek için vasıfsız işçilerimizi bu çeşit e, gerek halk eğitim merkezimiz, gerekse İşkuru, İşkur e, bünyesinde açılan kurslarla vatandaşlarımızı eğiterek vasıfsız iş gücünü vasıflı iş gücü haline getirmeye gayret ediyoruz.
Buraya yazıyorsun Nazilli Spor üçüncü bölümde. Yazıyorsun buraya.
Bu da, bu da o gayretin bir e, sonucudur.
Nazilli Spor üçüncü bölümde. Nazilli Spor üçüncü
Onun için ben bu e, imkanı oluşturan taraflara huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum ve vatandaşlarımızı bu kurslara katılmaya davet ediyorum.
Dur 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 Olun yeter.
Öncelikle Nazilli Belediyesi olarak biz meslek edindirme kurslarına öncelik veriyoruz. Biliyorsunuz biz Avrupa Birliği projesi de yapmıştık ama hakikaten e, halk eğitimimiz çok çalışıyor. Bundan önceki müdürümüz olsun, şimdiki müdürümüz olsun, halk eğitim müdürümüz olsun. Özverili çalışmalarda bulunuyor. Ve biz de Nazilli Belediyesi olarak sosyal belediyecilik anlayışımız içinde hakikaten e, benim seçim vaatlerim içinde de vardı. Meslek edindirme kursları bizim için çok önemliydi. Biz sportif kursu da açıyoruz. Efendim işte Avrupa Birliği projesinde hasta bakıcı kursu da açtık. Ve değişik e, e, efendim kaloriferci kursu açtık. Efendim işte doğalgaz kursu da açtık ama biz halk eğitimle beraber bu işin daha iyi olacağını. Çünkü eğitimci yönünden baktığımızda halk eğitim o konuda hakikaten ileri noktada. Sayın Kaymakamımızın bir önce söylediği gibi e, biz Türkiye'mizdeki en önemlisi ve Nazilli'deki en önemlisi aş ve iş derdinin çare olabilmek. Yani aş ve iş derdinin çare olabilmek için de muhakkak ve muhakkak Yani bu kursların açılması gerekiyor. Hakikaten geçen de Ticaret Odası, biz, İşkur hep beraber açtığımız bir kurs vardı mesela. E, kaynakçılık kursu ki altı aylık bir e, süreç sürecekti ve on beş milyon lira mı yirmi milyon lira yövmiye de vardı, sigorta da vardı ama inanın hepimiz beraber ortaklaşa olduğumuz halde bile o kursu girecek insan da bulamadık ve o işin garantisi de vardı. E, kursta bitirenlerin hepsi de Uğur Dondurma'da tamamı kalifiye eleman olarak da işe başlayacaktı ki hem İşkur olsun hem efendim e, halk eğitim ve biz e, o konuda da anlaşmıştık. Yani hakikaten e, vatandaşlarımız belki iş e, istiyor, her şey istiyor ama bir yerde böyle meslek kursları alarak veya buradaki yetişerek burada daha çok bence iş imkanları bulacağını inanıyoruz ve bu yüzden böyle bir şeye uygun gördük. Sayın Kaymakamımız sağ olsun bizi kırmadılar. Halk eğitimimiz aynı şekilde, Milli Eğitim Müdürümüz de aynı şekilde. Hepinize çok teşekkür ederim. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum arkadaşlar.
Belediyemiz ile işbirliği çerçevesinde Halk Eğitim Müdürlüğümüz bünyesinde açılacak olan kursların protokolünü imzalamak üzere burada bulunuyoruz. Bizim Halk Eğitim Müdürlüğü olarak çok çeşitli kurum ve kuruluşlarla işbirliğimiz mevcut. İnsanların iş edinmesi, özellikle garantili iş edinmesiyle ilgili çalışmalarımız, kurslarımız var. Bununla ilgili olarak gerektiğinde İşkur'la işbirliği yapıyoruz. Ama e, Halk Eğitim binamız son derece modern ve büyük bir bina olmasına rağmen bizim felsefemiz hayat boyu eğitim, hayat boyu öğrenme olduğu için insanların eğitiminde geniş bir yelpaze uyguluyoruz. Bundan dolayı da yerimiz yetmiyor. Yerimiz yetmeyince bu kurslarla ilgili olarak belediye başkanımızın göstermiş olduğu bu yakınlık ve işbirliği çerçevesinde belediyemizin gösterecek olduğu yerlerde onların da iş makineleri ve değişik imkanlarını kullanmak suretiyle insanlarımızı iş edindirme, meslek edindirme kursları düzenliyoruz. Bu da e, hedef olarak yine felsefemizde mevcut bulunan e, insanları hayat boyu eğitimi ele alarak insanların eğitimini mutlaka önemseme noktasında gereğini yerine getirmeye çalışıyoruz. Bu bağlamda e, bugüne kadar iki bin on bir yılı içerisinde çok iki bin iki yüzün üzerinde kurs açtık. iki bin on ikide hedefimiz yine iki yüz elli civarında kurs açmak. E, en az beş bin insanı bu kurslardan geçirmek suretiyle meslek sahibi edinme, iş edinme, hatta bir başka ifadeyi de şunu da söyleyeyim. Bu yelpaze o kadar geniş ki cezaevlerinde olan insanlara dahi biz kurs açıyoruz. Cumhuriyet Başsavcılığımızla işbirliği yapıyoruz. Derneklerimizle işbirliği yapıyoruz. Geçen hafta içerisinde başlattığımız e, Özürler Derneği ile ilgili bir e, kursumuz var. Beşer İlköğretim Okulu'nda başlattık. Yani kimin e, öğrenmeye ihtiyacı varsa, e, bilgiye ihtiyacı varsa biz onlara kurs açmaya çalışıyoruz. Bu açmış olduğumuz e, bugünkü e, protokolünü imzalamakta olduğumuz kurslarımız da bu çerçevede değerlendirilmektedir.
Ben e, gösterdiğiniz ilk ilgiye, e, başta Sayın Kaymakamımız ve Belediye Başkanımıza bize yardımcı oldukları için, eğitime verdikleri desteği için gönülden teşekkür ediyorum.
Protokolümüzün çok büyük bir önemi var. Ee, Sayın Kaymakamım e, bu konuda yer konusunda daha önce ben arz etmiştim, sıkıntılarımız var demiştim. Ve ben e, bu kurslarımızın, mesleki kurslarımızın özellikle yaz e, kurslarımızdaki protokol içerisindeki bu kurslarımızdan, yaz e, okulları kapsamında olan kurslarımızın e, belediyemizin tesislerinde yapılacağı protokolümüzde. E, bu konuda ben e, Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Geçen yıl e, protokolümüz e, yoktu ama e, süresi geçmişti. Buna rağmen yine belediyemizde e, bir iki tesisimizde biz yararlanmıştık. E, fakat bu protokol olunca bu yıl biz e, çok rahatlıkla duyurularımızı ve belediyemiz de duyurularını yapacak. E, gençlerimize yazın e, kamplara gidemeyecek, tatile gidemeyecek e, bize ön kayıtlar geliyor. O vatandaşlarımız ya e, tatillerini bu tesislerimizde e, ön kayıtlarımız şu anda başlamıştır. E, tatillerini yapacaklar ve bu konuda e, kurslarımızla ilgili e, geçen yıl iki yüz yetmiş iki tane genel ve mesleki kurslarımız oldu. Tekabül olarak beş bin iki yüz kişi bu kurslarımızdan yararlandı. Bunun içerisinde okuma yazma kurslarımız da var. E, bu yıl hedefimiz e, daha fazla. Şu anda iki yüz sekiz kursumuz bugün tarihi itibariyle oldu. Ve ikinci dönemdeki kurslarımızda üç yüz ve e, üzerinde hedefimiz var. Ve altı bin e, kusur vatandaşımız bu kurslardan yararlanacak. E, az önce Sayın Milli Eğitim Müdürümüzün e, dediği gibi işbirliği protokollerimiz zaten e, devam ediyor ve bu e, iş istihdamlı kurslardan e, bundan iki gün önce e, belediyemizde e, Fortil kursumuzda bu kaliteli bir belge ve o belge ile e, ehliyete işledikten sonra Fortil kursu e, bu e, gibi iş istihdam kurslarımızda İşkur ve diğer e, e, sivil toplum örgütü olan derneklerimizde, e, odalarımızda protokollerimiz devam ediyor.
Basınımızdan şöyle bir yani istirhamda bulunsak, on kişi bir araya geldiğinde herhangi bir kurs istediğinde e, Halk Eğitim Müdürlüğümüze müracaat ettiklerinde biz o kursu açıyoruz. Ama vatandaşlarımız bunu bilmediğinden e, değişik kurslar istiyorlar ama işte bir araya gelip talepte bulunmadıkları için açamıyoruz. Talep olduğu takdirde on kişi bir araya geldiğinde biz o kursu açarız yani. Yerini temin ederiz. Değişik kurum ve kuruluşlarla işbirliği yaparız. Kaldı ki e, bütün okullarımız, yani örgün eğitim kurumlarımız Halk Eğitim Müdürlüğü'nün e, bünyesinde kullanmaya hazır vaziyettedir yani. Ha, gündüz açamazsak akşam açarız. Yani onu mutlaka açarız yani. Bunu da duyurursanız memnun olurum.